Pandora'nın kutusu açılıyor. Pandora efsanesi ilk kadının yaratılışına ilişkin bir efsanedir. Mitolojiye göre Prometheus'un tanrıları aldatarak ateşi çalmasına kızan Zeus onu cezalandırmak için tanrı Hephaistos'a bir parça toprak alarak suyla karıştırması, yüzü ölümsüz tanrıçalara, bedeni ise genç kızlara benzeyen bir varlık yapmasını emretmiştir. Bu varlığa herkesin armağanı anlamına gelen Pandora ismi konulmuştur. Erkeklerin en büyük düşmanı olarak yaratılan Pandora'ya Athena el işleri ve dokuma öğretmiştir. Afrodit Pandora'nın gönlünü istek ve arzularla doldurmuştur. Tanrılar yeryüzüne inmeden önce Pandora'ya bir kutu vererek asla açmamasını öğütlemişlerdir. Ancak merakına yenik düşen Pandora kutunun kapağını açmıştır. Pandora kutunun kapağını hemen kapatmasına rağmen içinden çıkan hastalıklar, acılar, kederler, kötülükler tüm dünyaya yayılmıştır. Kutunun içerisinde bir tek umut kalmıştır. Bu nedenle o günden bu yana insanlar kötülüklere karşı bu umut sayesinde savaşmaktadır. Pandora'nın kutusu gizli kalan konuları açığa çıkarma anlamına gelen bir metafor olarak psikoloji literatürüne geçmiştir. Pandora'nın kutusunu açma deyimi ise denge bozucu hareketler yapma ya da kötülükleri ortaya çıkarma anlamında kullanılmaktadır.